Güno güno kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoyu kaçıncı çekişim asla saymadım. Kaç gündür vlog denemeleri yapıyorum. Hiçbiri içime sinmiyor. Hiçbiri istediğim gibi olmadı. Bugün dedim ki yapacağız. Bugün yapacağız. Akşam vlog çekiyorum. Bütün akşamımı size göstereceğim. Biraz boş bir akşamım var. Ama gerçekçi bir akşam olacak. Çekeceğim. <laughs> Çekeceğim. Artık yeter yani, burama kadar geldi. Hiç çekemiyorum. Etkinlik var. Oraya gideceğiz. Etkinlik dediğim de bir konser. Hangi konser olduğunu söylemeyeceğim. Büyük ihtimal 18'den sonra paylaşırım. Çünkü ben bunu hangi konser olduğunu söylemeyeceğim. Büyük ihtimal arkadaşlar az çok bilir. En sevdiğim grup. Ben küçükken o kadar ya diyordum ki Allah'ım lütfen ben büyüyene kadar bu grup ölmesin. <laughs> Yemin ederim böyle dua ediyordum. Ve tam olarak çok az uzak bir mesafede, yani evimizin dibi bile diyebiliriz, o kadar yakın. Neyse, o grubun konserine gideceğiz. Ama bugün 18 değil. Bugün 15'i. Yani 2 günümüz var. 3 gün pardon. <laughs> 3 günümüz var. 3 gün sonra yine bir vlog çekeceğim. İlk önce bunu bir çekmeliyim. Bunu editlemeliyim. Bu arada burada söylemedim. Yeni bir kedi sahiplendim. Daha doğrusu ilk defa kedi sahipleniyorum. Normalde bir kuşum vardı biliyorsunuz ki. Maalesef ki hastalığı yüzünden kaybettim. Tabii ki de kedi baktıkları gibi kuşlara bakan bir veteriner bulamadım. Ankara'da biliyorsanız onu önerir misiniz? Sonuç olarak benim olmasa da tanıdığım insanların kuşları var. İşimize yarayabilir. Biliyorsanız Ankara'da bir kuş veterineri, kuşlara bakan bir veteriner bana önerin. Söyleyin, yorumlarda yazın. Şimdi şöyle ki ben çok şey yaptım. Aradım, taradım. Bulamadım. Yok. Hani bir veteriner yok. Aradım birkaç yeri. Hepsi dedi ki işte bakamıyoruz maalesef. Biz sadece kedi köpeğe bakabiliyoruz falan filan. Sonradan yapacak bir şey olmadığını anladım. Kendi çabalarımla iyileştirmeye çalıştım ama iyileştiremedim tabii ki de. Çünkü tam olarak neyin olduğunu da bilmiyordum. Öyle kaldı. Cennete gitti. Sonrasında kedi sahiplenmek istedim ve yani daha doğrusu arkadaşım İlknur'la birlikte oturuyorduk. Sonra bir anda Sevdiği bize mesaj attı. Benim erkek kedimin çiftleştiği kedi doğum yaptı. İşte 40 günlük kedileri var. Almak isteyen var mı? Ben direkt attım ilk ben. Ben istiyorum. Çünkü o kedinin doğum yapacağını biliyordum. Yani o kedinin çiftleştirdiklerini de biliyordum. Şey düşünüyordum. Ya sokaktan alacağım ya oradan alacağım. Ama sokaktan alırsam annem kabul etmeyebilir. Çünkü annem biraz daha sempatik kediler. Çünkü annem çok... Aslında annem kedileri sever. Ama nasıl biliyorsun, tüy döküyor falan diye. Şimdi cins kedilerin işte maltını falan verince daha az döküyor gibi düşündüm. <laughs> Ev kedisi işte hastalık olmaz bunda falan filan. İşte aşılarını ikinci ayına daha girmedi. Sonra yaptıracağız gibisinden bütün masraflarını yemem içmem ben karşılarım dedim. Kilo vereceğime söz verdim. Bu ayın 26'sında ki bu ayın 26'sında İlknur'la doğum günü kutlayacağız. Çok tatlı.
Şu an uyuyor. Uyumasa gösterecektim. Uyanınca göreceksiniz ki zaten. Uyanınca göreceksiniz illaki zaten. Ha. Doğrusu bu. Daha parazit aşıları olmadı. İç dış parazit ve karma aşı olacak. Bir de kuduz aşısı yapıyorlar mı bilmiyorum ama kuduz aşısı 4 ya da 3 aşı olacak. Dün vlog çekmeye çalıştım. Bir günümü vloglayacaktım, tamam mı? Sabahtan kalktım, her şeyi çektim falan. Akşam depresyon time. Giydim kapşonluyu, oturdum, ders çalıştım falan. Ve asla hani paylaşasım gelmedi. Beğenmedim. Hepsini sildim. Bir de benim kameramda akşam çekimlerinde sıkıntı var. Aslında kameramla alakası yok. Işıkla alakası var. Yani bir ışık, ekstradan bir tripodum falan olmadığı için biraz kare kare çıkıyor. Bu da bir sıkıntı. Ama siz bunu bence birazcık göz ardı edebilirsiniz. En azından kameramı <laughs> düzelttiğimde ve ışık aldığımda daha güzel vloglar çekeceğime emin olabilirsiniz. Ama bunun için takip etmeniz ve beğenmeniz lazım. <laughs> Bir de yorumlara tavsiyeler yazın. Dediğim gibi kuş veterineri önerin bize. Bir de kediler hakkında bildiğiniz şeyleri de yazabilirsiniz. Kedi besleyenleriniz varsa bana öneride bulunabilirsiniz. O zaman akşam vlogumuz başlasın. Şu an saat kaç bilmiyorum, bakalım şu oradan. Saat 3. Saat yeni 3 olmuş. 3'ten başlayıp gece 12'ye kadar sizlerle birlikteyiz. Erken uyuyorum. Sabahlamıyorum. Bir ara çok sabahlıyordum. O aralar çekmedim. Erken uyumamın sebebi kedimle uyku saatlerimizi dengelememiz. Kediyi uyurken göstereyim size. Bu arada odamın şeklini de değiştirdim. Onu da size göstermek isterim. Birazcık dağınık değil aslında çok fazla. Çocuğum burada. Bakın. Bebek gibi yatıyor. Aa, uyandı. Güzelliğe bak ya. Şimdi geniş açı aldım. Odayı göstereceğim. Çünkü ters ışık olduğu için biraz bulanık görünüyor ama burada kedimin tuvaleti var. Burada taşıma kabı var. Bu arkadaşım geri verecek. Bunu yamultmuş. Bu beyazı seviyorum ama çok yamulttuğu için etraf hep dökülüyor. Ben her sabah süpürüyorum. Burada yemlikleri var. Bunlar çorba tabağıydı ama annem dedi ki şimdi kedinin olsun. Ben ona biraz daha büyüdüğünde daha yüksek seramik olanlardan alacağım. Şuraya koyarım resmini. Sonra masam buradaydı. Buraya çektim. Çünkü buradayken, yatakta buradayken burası full kapanıyordu. Kedi de alta girmeye çalışıyordu. Düzenli olarak çekip temizleyemediğim için zorlanıyordum. Bunu böyle yapıp kedinin yatağında buraya koydum. Buraya rahat girebiliyor artık. Buradan da rahat süpürebiliyorum. Bir de şu aradan da rahatça şöyle süpürebiliyorum. O yüzden daha iyi oldu. Şimdi tabii ki normal olarak meraklı bir kedi olduğu için etrafı keşfetmek istiyor. Keşfetmek istediği için sağa sola giriyor. Mesela bir koltuk altı. Koltukların altını düzenli süpürmek zorundayım. Aynı şekilde o arayı da düzenli süpürmek zorundayım. Ama bu ikisi yan yanayken eski hali varsa şuraya falan koyarım. Yan yanayken dakika başı şu masayı çekmem lazım ki bu masanın arkası biraz sıkıntılı. Bir de burada bir ayna var bakın. Burada bir ayna. O buradaydı. Tam yatağımın arkasına denk geliyordu. Uyurken huzursuzlanıyordu. Şimdi yanımda var evet ama bu tarafta uyuduğu için, bu tarafta uyuduğu için huzursuzlanmıyor. Ben önünü kapatıyorum aynanın ya da şu tarafta uyuyor. Şuradayken her türlü açıdan kendini görebildiği için rahatsız oluyordu. Böyle daha iyi olduğum için hem de kendi sağlığım için. Arada böyle bir anda kafamın üstünden bir şey uçuyor aynaya doğru falan. Olsun. Ama aynalarla arası iyi, şu anlık alıştı diyebiliriz. Buraya da şöyle bir yatağının renginde bir bez koydum. Buraya çıkıp oturmak istediğinde yazın bir plan burayı çok kullanacak çünkü biraz soğuk. Şu an kullanamıyor. O yüzden bunu koydum. Arada çıkmak istiyor. Burada bir tablom var. Normalde bunu koymazdım ama gidip buradan betona oturuyor. O yüzden bunu koydum ki hani bu şıkırtıdan şey olup bu tarafa geçmesin. Bunun üstüne basıp geçemiyor. Bunu böyle çekiştiriyor sadece. Bu tarafta sadece dolanabiliyor. Bu tarafa bir şey koymadım çünkü o tarafa gitme gereği duymuyor. Hani bu taraf çok açık ya. Bak burası daha yüksek farkındaysanız. O yüzden bu tarafta oturmayı seviyor. Ama çok tercih etmiyor. Tırmanma tahtası yerine biraz benim yatağımı kullanıyor olabilir. Çünkü çok benzer yapıdalar. Onun dışında çok fazla bir şey tırmanamıyor şu an. İnşallah da böyle devam eder. Yatağını kendimiz yaptık. Buraya bir tane ayıcık diktik. Bakın böyle içi. Bunu bir full biz diktik. Annem yani yaptı daha doğrusu. Bunu da kuzenim kendi kedisine yapmıştı ama kedisine bakamadıkları için geri verdiler. Bizim kediye hediye ettiler. Onu da böyle burada benim parfümümün kokusu var. Parfümümden sıkmıştım. Böyle benim yanımda olmadığım zaman geliyor burada böyle mırlaya mırlaya yatıyor.
Sonra burada masam var. Masam burası kopmadı. Koptu pardon. Ama takılı yani. İki tarafta takılıydı. Baktım çok gevşiyor. Bir anda kedinin kafasına falan düşer diye çıkardım. Burada terliklerim var, kullanıyorum. Burada kitaplarım var. Burada neden bu var diye soracak olursanız. Buranın üstüne çıkıyor. Burada yatıyor. Bu kitaplar da hani otomatikman kitap olduğu için soğuk oluyor. Ben o yüzden bunu koydum daha sıcak olur diye. Şalım onun oldu yani. <laughs> Şalımı şey yaptı. Çöp kutusu yukarıda durmak zorunda, yoksa içine girmeye çalışıyor. Özellikle poşet sesi. Çöp kutusu var evet ama poşeti şu an poşet yok. Yeni değiştirdim. Poşeti içine böyle sokuşturuyorum. Görünmeyecek şekilde. Görecek şekilde olunca koşup poşeti şey yapıyor. Ki poşette plastik olduğu için bir tık zararlı. Başka başka topları var normalde. Alüminyum folyodan ama ikisini de altı altta size göstereceğim. İkisini de burada. Görünmüyor ama bir tane bezi var. Böyle bez şey. Marka görünmesin. Bununla böyle böyle oynamayı çok seviyor. Onunla öyle oynamayı çok seviyor. O yüzden onu da koyduk. Şimdi böyle göstermek istedim. Ha bir de şurada koltuk var, onu göstermedim. Bir de burada koltuğum var. Ayıcık var. Ayıcık normalde şuraya koyuyorum. Üstünden çıkıp şuraya falan çıkıyor. Bu niye burada diye soracak olursanız bu kabloları saklıyor içine. Bak şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi full kablo içinde. Çünkü modem falan benim odamda. Ay yoruldum. Burada yastıklar var zaten. Şu araya atlamasın diye oradan. Arkadaşım aradı, dedi ki buluşup çarşıya gidelim. Bayağıdır dışarıda görüşmüyoruz. Onunla buluşacağız şimdi. Hızlı bir makyaj yapacağım. Saçım iyi bence, böyle yeterli. Altıma da bir pantolon çekerim. Terledim ve hazırım. Aa, ışık yanıyor. Aşkım. Görünmüyor aslında. Daha dik olması lazım. Arkam bakarak yürüyorum. Şimdi çıktım gidiyorum. Elimde çöp var. Geldim bilmiyorum. Yoldayım dedi. Ve gözlük taktım. Daha aydınlık çünkü. Akşama doğru kafamı takarım. Çok geçe kalmayız zaten. Şimdi Tuğçe'yi arayacağım. Köşeye doğru geçiyorum. Bakıyorum bir gelen giden var mı? Göremiyorum. Gözlerim sulanıyor gözlüğü çıkartınca. Bir şey göremedim şu an. Şimdi Tuğçe geldi. <laughs> Vlog çekiyorum bu arada.
Cidden nereye atıyorsun?
YouTube'a.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün <laughs> kahvelere inat yaşıyoruz.
Evet, Arabika'ya gidiyoruz. Arabika'ya mı gidiyoruz? Kafeye gitmek Çıkacaksın.
Ya ben vlogla çıkmak istemiyorum ya.
<laughs> Tutmasın. Alışma öyle şeylere.
Şimdi overlock zamanından çıktık. Sohbet etmeye geldim.
Ne yapmaya geldin?
Sohbet etmeye geldim. Ya hadi ya. Işıklara geçemiyoruz. Işıklara geçemiyoruz ya.
Geçmiyorlar ki.
Kanka nereye gidiyoruz?
Ya Arabika mı? Kafe mi?
Kafe çok küçük.
O zaman Arabika'ya.
Olur.
Arabika genelde boş oluyor. Hatta daha rahat rahat.
Arabika çok buradakine gitmeyelim. Orası çok şey. Şurada varsa nerede vardı?
Nerede var?
Ya.
Gel gel ya.
Kanka o çok uzakta hayatım.
Çok uzak değil de şurası.
Kanka Arabika şey köprünün orada.
Köprünün biraz gerisinde.
Biraz gerisinde, oraya gitmeyelim. Orası Buldum.
Nereye gidelim?
Mek.
Ne mi var burada?
Arka tarafta var.
Bir de şeyde var, yine Amerika'nın orada yok mu?
Hangi? Yok hayır, orada başka yeni bir yer açıldı. Nasıl kafeye bakalım?
Ha, Nordic diye bir yer açıldı. Aynen, Nordic Cafe.
Nordic, Hatice oraya gitmiş hatta.
Hatırladım.
Bizim gireceğimiz yeri bakın.
Hani ne olmuş?
Lan buraya ne oldu böyle?
Market olmuş. Gross olmuş. Oha çok iyi.
Bildirici değil mi? Bizim sefilik zamanında çabuk unuttum.
<laughs> Bu arada Gross olması çok iyi. Hep Yenişehir'e kadar gidiyorduk.
Şimdi kaç kişi izliyor senin bu YouTube olaylarını?
Değişiyor. İnşallah daha fazla izleyeceğiz. Aa, kaldırmışlar.
Ya burada az mı kavga etti? <laughs>
<laughs> Nerede?
Ya <clears throat> şimdi şöyle. Ya, aynen.
Ha, tamam.
Konuşamadım.
Şeyin karşısı. SR kafenin karşısı.
Aynen.
E desene SR'nin karşısındaki diye.
Kanka ben onu ismini unuttum.
<laughs> SR'ye gidip okey atmamız yok muydu? İşte nasıl atacağız amına koyayım?
Ya iki kişiyle mi?
Bir ara okey atalım, ben çok özledim okey oynamayı. Var ya ne buldum biliyor musun?
Ya gördüm bir sorun var. Biz kaç kişiyiz? İki kişiyiz. Hani bir manita yaparsan sen belki.
Kızlarımız var.
Kızlarımızın da manitaları var. Onlar genelde.
Maniteleri gelmesin canım. Kız kıza.
Kanka hayırlısı olsun ya. Vallahi ben.
Bir nargile. <laughs> Nargile bir de şey okey.
Nargile çok iyi olur ya. Şimdi sen böyle nargile, sigara, carçurt diyorsun. YouTube'da şey ihlal yemiyor mu?
Nargileye bir şey demiyor. Anam sigara değil. Sigara içmiyorum ben.
<laughs>
Bıraktım. Annem bıraktırdı. Yolu niye göstereyim?
Ne bileyim kalabalık ya. İnsanlar buraya adım atmasın yani. Konum değil adım atmasın.
<laughs> Konum belli olmasın. Ay yoruldum.
Ya şey diyeceğim bu... Dur ya öyle deme. Yani sen istemeyebilirsin, ben karşılaşabilirim yani bir elemanla.
Peki.
Şu etek gör. Çekme şunu.
Kombin çek. <laughs> Benim kombinimi gördüler, seninkini görmediler.
Tamam hadi görüşürüz. Tamam.
Şaka. Ben de vlog çekmeyi unutuyordum. Bugün unutmadım. Sana denk geldi.
O da benim şansım olsun.
Geldik.
Bir de bir şey diyeceğim.
Evet.
Biz her gün buraya geliyorduk okul zamanında.
Evet.
Bakıyorduk gene niye buraya geliyoruz biz?
Nereye gidelim?
Bakıyorduk biz buraya gelirken.
Bir bura bir Kızılay.
Of kızlar Tunalı hayatım.
Bıktırdı bizi. <laughs> Tamam şimdi biz kafeye bir oturalım, sonra yine açarım. İçeceklerimizi aldık, şimdi oturuyoruz. <laughs> İkimiz de birbirimizi çekerken yakalandık. Şimdi içecekleri almıştık. Koştur koştur diğer Mac'e gidiyoruz. Çünkü ben dedim ki Tuğçe'ye Meryem'i arayalım. Tuğçe dedi ki Melisa Gil'le ders çalışıyor. Sonra Tuğçe fotoğraf atınca trip attı birazcık. Gelelim mi?
Bize de ya bir şey, bizim de canımız sıkıldı ya.
Evet.
Vallahi canımız sıkıldı.
Evet, orası sarmadı zaten. Şimdi koştur koştur diğer tarafa gidiyoruz.
Çünkü neden ex nex yok burada.
Ama hızlı gitmemiz lazım. Ben gözlükle gerçekten önümü göremiyorum. Gözlüğüm kirlenmiş. Otobüs kartım var da içinde para yok, tutsana.
Beni çek şöyle. Vlog ekle.
<laughs> Oh.
Öyle işte arkadaşlar. Aa, dur dur. Bu yol şey.
Ne?
Bu yol o kişi var ya, onun yolu.
Ha.
Var ya.
10 dakikaya gider miyiz lan? Otobüse binsek çok iyi olur. Gün sonu.
İnsan var.
Bakın bir aç video.
Açık.
Şimdi ne demek istiyorum biliyor musun arkadaşlar? Vlogu izleyen insanlar ne demek istiyorum biliyor musun? Hayat çok sıkıcı. Ne olur hani her koşulda mutlu olmayı deneyin. Kız arkadaşlarınızla mutlu olun ya da erkek arkadaşlarınızla. İlla ilişki mi yapmak gerekiyor?
Yani.
Yani değil mi? İlla ilişkiniz mi olması gerekiyor? Mis gibi havada bacımla biz. <laughs> Kız neşesi. Harbiden burada da ne bir şey diyeceğim, ne çalışması yapıyorlar burada acaba?
Sence yol bozuk olduğuna göre ne çalışması yapabilirler?
Hayır hayır, yolu bozuk değildi ki, yolu bozmuşlar.
Sen yatıcı.
Arkadaşlar ben hayattan nefret ediyorum.
Yoruldum. Ay nasıl gideceğiz oraya 10 dakikada?
Ya kanka gideriz. Onu sıkıntı etme de. Taşlı yollardan dağdan taştan gidiyoruz kanka. <laughs> Yol ne?
O güzel.
Ya ne zaman ehliyet alacağız? Ne zaman beni arabayla almaya geleceksin?
İnşallah.
Ben bu arada yazın ben ehliyet alacağım.
Yazın. Ben kendi paramla almaya karar verdim. <laughs> Ehliyet hallederiz de. Araba. Ay.
Benim bir ex vardı, bana araba kullanmayı öğretmişti. Silmiştim kanka. <laughs> Tek katkısı.
Benim o sırada olmayan eksler.
Kanka bir tane vardı da son kötü bitti ama tek katkısı araba kullanmayı öğretmiş.
Sağ olsun ya, ne kadar işe yaramış.
Kanka çok işe yaradı. Nils arabayı nasıl kullanmıştım ben biliyor musun? Aman Allah.
Ne işe yaradıysa sıkıntı yok. Bizi bırakacak bir delikanlı yok.
Boş ver. Kimseye müdahale etmeye gerek yok. Yani ikimiz gideriz.
O zaman girl. Bizi bırakacak bir girl yok mu? <laughs>
Ya bir de buralar... Aa dur bekle. Umarım hatırlar mı bilmiyorum. Bekle.
Kim?
Ya unuttun mu?
Çiğ köfteci abi mi?
Merhaba Zeki abi, sen nasılsın? İyiyiz, ne yapalım işte, eve gidiyorduk biz de. Siz de görüşürüz. Arkadaşlar esnaf sohbetim her zaman iyidir. Her zaman. Zeki abi iyi kız ya.
Bu arada bu abi bol bol koyuyor çiğ köfteyi, çok severim.
Zeki abi. Okul zamanında az mı gidiyorduk ya? Zeki abi iyi ya. Canlı.
Evet bu arada.
Arkadaşlar benim bağlantılar terzi, çiğ köfteci, ondan sonra Mac çalışanları. Başka kim vardı?
Kim var?
Kuaför. Ha, o zaman. Çok severim.
Biz mi?
Arkadaşlar bazıları gibi ekslerimizle bitmiş gitmiş ilişkideki oğlanlarla da bağlantımız olabilirdi. <laughs> Yani. <laughs>
Allah şükür yok.
Tek bağlantımız bunlar oldu.
Ne güzel çıkıyoruz kız.
Bakayım.
Parıl parıl.
<laughs>
Tutmuşum.
Aa dur ne?
Çantam düşüyor.
Burada vedalaştık ya kapının önüne gelen eleman var ya.
Ha.
Burada görmüştük ya. Cips yemiştik burada, hatırlıyor musun şu parkta?
Ha, evet.
Rezillik.
Gelmişti, ben ona bir laf sokmuşum.
Sana atırsın demişti karşıda olduğun için.
Evet.
Bir şey nasıl hatırlıyorum ben ama nasıl hatırlıyorum.
Ben de dönüp demiştim ki. Ben de demiştim.
Sen de Dikkat edin de seni sizi çalmasınlar falan gibi.
Ben de bir şeyler demiştim. <laughs> Ay öyle bir şey demiştim.
Ya bir şey diyeyim, ben bu yolu sevmiyorum abi. Bu ne ya?
Bacak boyuna baksana. Tabii yorulmaz.
Uzun.
Bana bak.
1.76.
Koştur koştur gidiyorum peşinden. Peşinden. Tuğçe'nin normali benim koşturmam.
Of yoruldum ya. Ana bir şu kardeşim burada okuyor değil mi?
Yok, değiştirdi ya.
Ne ara değişti ha? Geçen ben annengili gördüm bizim o şeyde.
Bu sene. Sizin oradakinde okuyor çünkü.
Annen şey bir tane kadın vardı. Küçük kardeşlerini gördüm. Ama selam veremedim.
Yengemdir.
Yani kapalı bir kadın.
He, yengemdir. Tamam, biz oraya varınca açarız. Çok yoruldum, benim telefon tutmuş şey.
Kapatayım mı ben? Bye.
Ha?
Biz eve geldik.
Şey. Başka yok mu? Bir tane mi söyledin?
Meryem'i aldık Mac'ten. Buraya geldik.
Bir tane daha vardı da o sayfayı
Benim
Yemek yedik, kahve içtik.
kapattı.
Emin misin?
etek çıktı, pijama giyildi arkadaşlar.
Valla. Tansiyonum düştü.
Kalemi ver. Yazdım kalemi.
Yemin yemin.
Şunu durdur da şöyle.
Bu kadar mı?
Anne yemin etmedi.
Söyle.
Yemin et. Yemin et.
Yoruldum.
Ada yemin et.
Yemin ederim.
Yağız.
Tamam.
Çok tatlı.
Allah Kur'an çarpsın da.
Yağız'ı yedim.
Tamam daha inandık o kadar işte.
Bu kadar arkadaşlar.
Hadi oku.
Çok yoruldum. Şu rujum
Aa.
Bugün yoruldum.
bile gitmiş.
Benim de gitmiştim.
Eve gidince duş alayım ben.
Okunacak yani, bu okumazsa olmaz.
Neyse bu kadar.
Bir yorgunluk düşüyor.
Ne diyor?